Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeğinize komut öğretirken yaptığınız hatalardan bahsedeceğiz. Bunların içerisinde on tane özellikle dikkat etmeniz gereken ve sık yapılan hataları seçtik ve bu hatalar üzerinde konuşmak istiyorum. Birçok hayvan sahibi köpeğiyle iletişime geçtiği zaman, yani aralarında bir bağ oluşmaya başladığı zaman mutlaka bir şeyler öğretmeye çalışacaktır bu, ama temel komutları içeren öğretiler olur ama trik veyahut da eğlenceli numara eğitimleri olur. Bu tip öğretileri köpeğinizle birlikte çalışırken yaptığınız bir takım hatalar vardır ki köpeğinizle olan ilişkinize zarar verebilecek olan, köpeğinizi ve sizi de mutsuz edebilecek olan hatalardır. Bu hataların neler olduğuna bir göz atmak istiyorum. İlk hata olarak söyleyeceğim, köpekten kısa sürede mucize şeklinde dönüş beklemek. Yani sabırlı olmamak ve köpeğin hemen bir şeyleri öğrenmesi ve hemen sizin öğrettiğiniz komutlara ya da öğretmek istediğiniz şeye hemen yanıt vermesi şeklindeki beklentiler. Bir kere köpek eğitiminin temelinde olan bir şeydir. Tür dışı bir canlıyla kurduğunuz ilişkide sabırlı olmanız, köpeğin belli sürelerde doğru öğretiler ya da doğru hamlelerle bir şeyler öğrenebileceği, bunun ırka bağlı olarak değişebileceği, çevresel faktörlere bağlı olarak değişebileceği, aynı ırk içerisinde bile olsa her köpeğin bir birey olduğu, bir kişiliğinin olduğu, bir karakterinin olduğu ve birbirinden farklı olabileceği ve de öğreti sürelerinin özellikle size bağlı olarak değişebileceği. Bu sebeple köpeğinizden mucize beklemeyeceksiniz, sabırlı olacaksınız ve olayları biraz yönetimle birlikte akışa bırakarak mutlaka verimi bu şekilde almayı hedefleyeceksiniz. Yine yapılan hatalardan başlıcalarından bir tanesi özellikle öğretilerde köpeğinizi yönlendirirken iletişim materyali kullanmamaktır. Yani kayış kullanmadan bir şeyler yapmaya çalışmak. Tabii ki evinizde e, köpeğiniz full konsantreyken, yoğunluğu yüksekken yönlendirme ihtiyacı duymayabilir belki, duymayabilirsiniz belki ama kayışla bağlantılı çalışmak hem köpeğinizi sınırlı bir çevresel algı içerisinde kendinize konsantre etmek açısından önemlidir. Hem de kayış köpeğinizle iletişimi arttıran ve yoğunlaştıran bir şeydir. Tabii ki doğru kullanıldığı takdirde. O yüzden köpeğinize yeni bir öğretide bulunurken mutlaka bir kayış bağlantısı içerisinde olun. Köpekler sınırlı algıda daha yüksek konsantrasyon gösterebilirler. Tabii ki tansiyonsuz sınırlı algıdan bahsediyorum. Ve böylece işlerine daha yüksek konsantrasyon geliştirebilirler ve siz de Ee, özellikle kayış bağlantısı içerisinde köpeğinizi daha kolay yönetebilirsiniz. İstediğinizi köpeğinize algılatmanız kayış bağlantısıyla çok daha kolay olacaktır. Yine yapılan hatalardan bir tanesi, sıkça gördüğümüz hatalardan bir tanesi sabırsızlığa bağlı olarak ya da stres yönetimini doğru kurgulu-, kurgulayamamak ya da sizin öfke kontrolünüzü doğru organize edememenize bağlı olarak çabuk yükselmeniz. Yani köpeğe bir şey öğretmeye çalışırken bir anda köpeğin algılama sürecini tolere edememek, özellikle stresli vücut dilinizi köpeğe yansıtmak, sesinizi yükseltmek, kayış kullanıyorsanız kayışınızı germek, tansiyon oluşturmak gibi olgulardan kaçınmanız gerekir. Çünkü bu tip olgular köpekte de stres yaratacaktır. Özellikle sizin vücut dilinizi okumaya yönelik algısı yüksek olan köpeğin sizin vücudunuzdaki stres algısını veyahut da gösterdiğiniz duygu durum bozukluğunu algılaması ve buna bağlı olarak deprese olarak özellikle sizinle çalışmaktan imtina etmesine sebebiyet verecektir. Bu da aranızdaki diyaloğu ve yeni öğretinin oturmasını güçleştirecektir. Başka bir olguda sıkça yapılan hatalardan bir tanesi bir öğreti esnasında uzun çalışmalar yapmak. Şöyle düşünün, köpekler de aynı çocuklar gibidir. Küçük çocuklar gibi düşünün. Uzun süre konsantrasyon onlar için zordur ve uzun süreli çalışmalar sıkıcıdır. Tıpkı nasıl ilkokul çocuklarına blok ders yaptırılmıyorsa bunu lisedeyken tolere edebiliyorsunuz ama ilkokul çağında bir çocuksanız bunu tolere etmeniz pek mümkün olmuyor. Kısa süreli çalışmalar gerekiyor. Konsantrasyonu kısa olduğu için. İşte köpekler de böyle canlılar. O yüzden uzun ve sıkıcı çalışmalardan kaçının. Genellikle hayvan sahibi belli bir süre e, ayırmak ister köpeğine ve o fırsatı yakaladığı anda sonuna kadar kullanma çabası içerisindedir. Aslında en doğrusu örneğin bir gün içerisinde yeni bir öğretiyi iki üç kere kısa çalışmak hem daha verimli olacaktır, hem sıkıcı olmayacaktır, hem köpeğin konsantrasyonunu toparlayabilmesi açısından çok daha verimli olacaktır. Yapılan hatalardan bir diğeri de özellikle doğru davranışları, yani öğretmek istediğiniz eylemi köpek gerçekleştirdiğinde timing, zamanlama hataları yapmak, clicker'ın yanlış kullanılması ve e, yaptığınız hatalara bağlı olarak başka şeyleri pekiştirmek köpekte. O yüzden köpekle birlikte çalışırken bir kere clicker'ın mantığını doğru olarak kurgulamış olmanız gerekiyor kafanızda ya da doğrulama ve ödül zamanlaması konusunda mutlaka doğru bir plan içerisinde olmanız gerekiyor. Aksi takdirde ödül olarak organize ettiğiniz şey bir anda rüşvete dönüşebilir ya da yanlış davranışların pekişmesine veyahut da öğretmek istediğiniz davranışa geç ulaşmanız ya da hiç ulaşamamanıza sebebiyet verebilir. Yapılan hatalardan bir diğeri de köpeğin özellikle çalışmalar esnasında motivasyonunun düştüğü durumlarda yüksek motivasyon göstermek yerine aynı davranışları e, köpeğe empoze etmeye çalışarak baskı kurmak, daha doğrusu köpeği çalışmaya zorla itmeye çalışmaktır.
Eğer köpeğinizde motivasyonun düştüğünü, yeni bir öğretide özellikle motivasyonun düştüğünü görüyorsanız hemen eski bildiği komutlara geri dönerek bildiği bir konuda ödül almasının kolaylaştırmak ve buna bağlı olarak köpeğin daha iyi hissetmesini ve daha yüksek motivasyonla yeni komuta entegre olmasını sağlamak gerekir. Yine yapılan hatalardan bir tanesi köpekle yeni bir kurgu içerisindeyken dış uyarıcıların yoğun olduğu yerlerde çalışmaya başlamak veyahut da dikkat dağıtıcıların yoğun olduğu yerlerde çalışmaya başlamak. Köpekler de tıpkı bizler gibi bir işe kanalize olmak istediklerinde konsantre olmaya ihtiyaçları vardır. Eğer konsantre olamayacağı alanlarda başlarsanız dikkat dağınıklığına bağlı çok fazla uyarı vermek zorunda kalacaksınız. Köpeğin de konsantre olması zorlaşacak ve iki üç işi bir arada yapmaya çalışan köpekten verim alamayacaksınız. Ancak tabii ki ilk kurguları yüksek konsantrasyonlu yerlerde oluşturmak doğru ve önemli bir hamle. Fakat yavaş yavaş sonra konsantrasyonun düşebileceği ya da dış uyarıcıların yoğun olduğu yerlerde de kısa çalışmalar yaparak özellikle komutun her koşulda gerçekleşmesini sağlamalısınız. Yapılan hatalı çalışmalardan bir tanesi de şu, köpeğe bir öğreti, öğretme hedefiyle sürekli köpekle ilişki içerisine girmek. Bu da tabii ki köpek için e, hep şöyle düşüneceksiniz, hep ders, hep ders, hep ders olmayacaktır. İlişki bundan ibaret değildir. Mutlaka köpeğinize özgür zamanlar e, uyarlamanız gerekiyor. Aranızda herhangi bir komut çabası olmaksızın doğa yürüyüşlerine çıkmanızı gerektiren e, durumlar olacaktır. Daha doğrusu yapmalısınız bunları. Parka gitmelisiniz, birlikte mutlaka oyun oynamalısınız, kır yürüyüşlerine çıkmalısınız, doğa yürüyüşlerine çıkmalısınız. Olguyu sadece köpeğinizle komünikasyonu eğitim veyahut da yeni komut öğretileri üzerine kurgularsanız bu da aranızdaki ilişkinin yarım ya da eksik kalmasına sebebiyet verecektir. Özellikle köpeğinizle yeni bir komut kurgusu veyahut da yeni bir numara kurgusu içerisine girecekseniz bir kere köpeğinizin en istekli olduğu zamanı tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü yenilikler köpek için çözümlenmesi kolay olmayan şeylerdir. Dolayısıyla durumlardır. Dolayısıyla bu kurguya başlamadan önce köpeğin yüksek motivasyonla, yüksek istekle, enerjisinin en yüksek olduğu zamanları tercih etmeniz gerekiyor. Tabii, tabii ki enerjinin yüksekliğinden kastım bütün gün evde yatırdığınız köpeğinizi eve gelir gelmek gelmez çalıştırmaktan bahsetmiyorum. Temel ihtiyaçları karşılanmış, istekli ve size konsantreyken, yani yüksek enerjisi varken çalıştırmayı kastediyorum. Diğer önemli bir hata, tabii ki hep köpeğin üzerinden gidiyoruz. Sizin de modunuzun iyi olması ve sizin de çalışmaya istekli ve mental olarak rahat olduğunuz durumları seçin. Köpeğinize yeni bir öğreti kurgusu veyahut da yeni bir beceri kazandırma hedefiniz olduğu zaman sizin de motivasyonunuzun yüksek olması, sinirli olmamanız, stresli olmamanız, özellikle kafanızda başka şeyleri düşünürken veyahut da başka problemleri çözümlemeye çalışırken köpeğinizle yeni bir kurgu içerisine girmeye çalışmamanız gerekiyor. Yani hep köpeğin açısından bakmamak gerekiyor. Sonuçta bu birlikte yapılan işbirliğiyle bir takım çalışması olduğu için sizin de modunuzun iyi olması gerekiyor. Yapılan hataların en başlıcalarından biri de hayvan sahibinin köpeğini başka köpeklerle mukayese etmesi. Nasıl çocuğunuz için de yanlış bir şeyse mukayese etmek, diğer maddelerde de anlattığım gibi köpeğinizi de başka köpeklerle mukayese etmemelisiniz ve onu bir birey olarak kabul etmelisiniz. Her köpek birbirinden farklı karaktere sahiptir, farklı manipülasyonlar altındadır. Bir başka köpeğin başarısı veyahut da hızlı ilerleyişi sizin için sizi demoralize edecek bir şey olmamalı. Çünkü siz eğer bir yarış içerisine girerseniz ya da sürekli bir mukayese içerisinde olursanız köpeğinizle olan ilişkiniz mutlaka zedelenecektir.